Bir zamanlar Pamuk Prenses adında çok güzel bir prenses varmış. Sihirli bir aynası olan zalim üvey annesi onu hiç sevmezmiş. Kraliçe her gün aynasına, "Ayna ayna, söyle bana, var mı benden güzel bu dünyada?" diye sorarmış. Fakat ayna, "Pamuk Prenses en güzeli kraliçem" dedikçe çok sinirlenirmiş. Avcısına Pamuk Prenses'i öldürmesini emretmiş ama iyi kalpli avcı Pamuk Prenses'i öldürememiş ve kaçması için onu ormanda yalnız bırakmış. Pamuk Prenses ormanda saklanırken kapısı açık bir küçük kulübe görmüş. İçeri girince masanın üzerinde 7 küçük tabak ve odalarda da 7 küçük yatak bulmuş. Masadaki yemeğin birazını yedikten sonra yataklardan birine uzanmış. Bu kulübe madende çalışan 7 cüceye aitmiş. Akşam olunca işleri biten cüceler kulübeye geri dönmüş ve prensesle karşılaşmışlar. Pamuk Prenses'in hikayesini dinleyince kalmasına izin vermişler. Bu sırada kötü kalpli kraliçe Pamuk Prenses'in yaşadığını öğrenip çok öfkelenmiş. Yaşlı bir köylü kadın gibi giyinerek prensesin yaşadığı eve gitmiş. Yanında getirdiği büyülü elmayı prensese vermek istemiş. Pamuk Prenses elmadan bir ısırık alınca derin bir uykuya dalmış. Cüceler eve geri dönüp de onu o halde görünce çok üzülmüşler ve onu camdan bir kafese yatırmışlar. Bir gün yakışıklı bir prens kulübenin yakınlarından geçerken kafesin içinde yatan Pamuk Prenses'i görmüş. Prensesin güzelliğinden etkilenen prens onu öpünce prenses birden uyanıvermiş. Prens ile 7 cüceler buna çok sevinmişler. Prens ve Pamuk Prenses cücelerin de katıldığı bir düğünle evlenip sonsuza dek mutlu yaşamışlar.